FARKLI İNANÇLARA SAYGI Dr. Andreas Renz. İnançlar arası diyalog 1990'lardan bu yana Fethullah Gülen'in öncelik verdiği bir mesele haline gelmiştir. 1996'da Patrik 1. Bartolomeos ve 1998'de Papa II. John Paul ile görüşen, ayrıca Yahudi ve Ermeni temsilcilerle bir araya gelen Gülen, İslamcı çevrelerin ve Diyanet'in eleştiri ve kınamalarına maruz kalmıştır. Fethullah Gülen'e göre İslam, önceki bütün semavi dinleri tanımakta ve hatta bütün dinlerin temeldeki birliğini teyit etmektedir. Bu ortak kanaatler diyalog, işbirliği ve kişisel dostluklar yoluyla tecrübe edilebilir ve hayata geçirilebilir. Almanya'da ve diğer Batı ülkelerinde hizmet hareketine mensup olan ve Fethullah Gülen'den ilham alan kişi ve kuruluşlar, örnek bir dayanışma ve bütün toplum için değerli olan bir bağlılık sergilemektedir.